Kiliselerde toplanmışlar, Paskalya bayramıymışlar. Paskalya ne demekmiş? Yani İsa Aleyhisselam'ın çarmıha gerildiğinin şey, seneyi devriyesi. Kuyruklu bir palavra yani. İncil'de öyle yazıyormuş. Yalan. İncil'le Kur'an çatışmaz. Allah Kur'an için diyor musaddikan limâ beyne yedeyhi minet tevrâti vel İncil. Kur'an diyor önde geçen, kendinden önce gelmiş, geçmiş Tevrat'ı, İncil'i doğrular diyor. Peki Kur'an ne söylüyor? Ve mâ katelûhu ve mâ salebûhu. Yahudiler İsa'yı öldüremediler aleyhisselam. Çarmıha da geremediler, asamadılar. Lakin şübbelûm. Onu öldürmeye gireni ona benzettim, onu astılar, onu zannettiler. Kafasından yarıdan yukarısı İsa Aleyhisselam'a benzedi, bacaktan aşağısı, belden aşağısı kendisi gibi kaldı. Onların da kafası karıştı. Bir de arkadaşlarını bulamayınca, bu İsa ise arkadaşımız nerede, bu arkadaşımızsa İsa nerede? Hala gidiyorlar öyle. iki bin senedir Ay'a çıkacaklarına bunu çözsünler. İtikatları bozuk adamlar. Ay, Ay'a ne çıkıyorsun sana? Ay'a çık diye ayet yok ki. Peygambere inan diyor, peygamberi hayalet yapmış. Şimdi de onun şeyini kutluyorlar. Bak. Yani İsa Aleyhisselam çarmıha gerilmiş. Yalan, gerilmedi. Yahudiler onu öldürmeye geldi ama Allah onu ne yaptı? Berrafa'ullahu ileyh, zatına yükseltti. Ne demek? İkinci kat semaya yerleştirdi. E şimdi insan biraz Kur'an okur ya. Öbür kitaplar hep tahrif edildi. Kur'an'ı bilmeyen ne olacak? Demek ki Kur'an'la da, geçmiş kitaplarla da, peki hadis-i kutsilerle de Allah Teala kavli olarak Habibine tazim etmiş midir? Etmiştir. Ve fiilen fiili olarak. Fiili olarak ne demek? Yani onu desteklemiştir, şanını yüceltmiştir, dinini efendim dünyaya yerleştirmiştir ve onun şeriatıyla ne yapmıştır? Geçen bütün şeriatleri neshetmiştir. Bu da Allah Teala'nın Habibine fiili desteğidir. Ki bu görülmüştür. Tek başına çıktığı halde efendim Kisraları, Kayserleri, bütün dünyanın en büyük imparatorluklarını kısa bir zaman yani. Zaman şey değil. Yani bütün peygamberlik dönemi yirmi üç sene. Yani yirmi üç sene. Bu kadar kısa bir zamanda Mekke'nin ortasında hiç dünyayla irtibatı o zaman için olmayan bir yer yani. Konstantin gibi, Bizans gibi, yani Bizans Kayseri gibi, Kisra gibi medeniyet merkezi de değil yani. Oradan çıktığın zaman kendini duyurmak çok zor. Ama Allah böyle bir destek verirse ne olur? Kısa zamanda dünyaya hakim olur. Şimdi bu bab